Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, yirmi bir yaşındaki Sırp sağ bek Ognjen Mimović'in Kıbrıs ekibi Pafos F C'ye kiralandığını resmi olarak açıkladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Genç oyuncu sezon sonuna kadar Pafos forması giyecek ve kariyerine Türkiye dışında devam ederek daha fazla süre bulma ve uluslararası tecrübe kazanma fırsatı yakalayacak. Kulüpler arasında yapılan anlaşmada Pafos F C'nin satın alma opsiyonu da yer aldı. Böylece, Mimović'in performansına bağlı olarak Kıbrıs ekibinin oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katma imkanı bulunuyor. Bu durum, futbolcunun Avrupa'da yoluna devam etmesi için yeni bir kapı açıyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe açısından ise bu transfer, genç yeteneğin gelişimini farklı bir ligde sürdürmesine imkan tanırken oyuncuyla bağını koruma fırsatı sağlıyor. Mimović için ise bu kiralık dönem, yeteneklerini sergilemek ve uluslararası arenada kendini göstermek adına önemli bir şans olarak öne çıkıyor. Hey Fenerbahçe taraftarları, Ognjen Mimović'in iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyor musunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bu bizim için çok önemli. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.